Şimdi hep Almanya örneği verildiği için Almanya örneğinden devam edeceğim konuşmama. Almanya'da emekliler o tatil köyü senin, bu tatil beldesi benim gezerken bizim ülkemizde emeklilerimiz altmış yetmiş yaşına gelmiş bu büyüklerimiz ayakkabı boyayarak, merdiven yıkayarak geçinmeye çalışıyorlar. Şimdi yine emeklilerimizle ilgili bir haberle daha devam edelim bültenimize. Emekliler kurbanda danaya değil kiraya ortak giriyor. Ev kiralarını aldıkları maaşlarla ev kiralarını ödeyemeyen emekliler artık birlikte ev tutmaya başladı. Emeklilerin yaşadıkları bu ekonomik sıkıntılara dikkat çeken DİSK Emekli Sen Şube Başkanı Hatice Kılıç on altı bin sekiz yüz seksen bir lira maaşla emeklilerin ölüme terk edildiğini söyledi.
Emekli maaşlarının ev kirasını karşılayamadığını söyleyen DİSK Emekli Sen Eskişehir Şube Başkanı Hatice Kılıç, eşini kaybetmiş, yalnız yaşayan emeklilerin kirayı bölüşebilmek için bir araya gelip aynı evde yaşamaya başladığını ifade etti. Emeklilerin yaşadığı ekonomik sıkıntılara değinen Kılıç, on altı bin sekiz yüz seksen bir lira maaşla emeklilerin ölüme terk edildiğini söyledi. Kirasını ödemekte zorlanan, eşini kaybetmiş, yalnız yaşayan emeklilerin bir araya gelip kiralarını bölüşebilmek için ev tuttuğunu ifade eden Kılıç, artık emeklilerin birlikte yaşamaya başladığını söyledi.
Artık emekliler e, ölüm döşeğinde, lütfen el atıtsın. Biz kimseden e, dilenci değiliz, kimseden bir şey istemiyoruz. Hakkımız olanı, anayasal hakkımız olanı istiyoruz diye seslenmeye çalışıyoruz. Bir yerde son model yaşanırken bir yerde açlıkla mücadele ediyor. Giriyor diyor işte alışverişe gideceğim diyor. Yok diyor. Çünkü sadece eskiden aldığımız, yediğimiz şeylere bakarak geçiyoruz diyor. Ya hani diyorlar ya diyor eskiden işte bir şey yoktu. Hayır, eskiden daha çoktu. Bir kişi çalışıyordu. altı yedi tane çocuk büyütüyordu, bakıyordu, kirasını veriyordu, alışverişini yapıyordu, insan gibi yaşamaya çalışıyordu. Şimdi on kişi çalışsa dahi bir anaya babaya bakamıyor. Yani anadan babadan bekliyor. Ee, emekli oluyordu, evini alıyordu. Arabasını iyi kötü de, de destekleriyle, birikimleriyle de arabasını alıyordu. Ama maalesef şimdi emekli olduğu zaman bırakın ev almayı, bir ev kirada bile oturamıyor emekliler.
Emeklinin bütün aslında e, maaşı neredeyse kiraya gidiyor.
Aynen öyle. Çünkü en düşük, en ücra köşedeki evler bin, on bin beş yüz veya yirmi bin arası e, gidiyor. En düşük yani. Düşünebiliyor musunuz? Biraz önce de arkadaşın evini gördük, işte geldik emeklimizin evini. on iki binden, o da tanış vasıtasıyla diyor bana bunu verdiler. Öyle bir yerlerde yaşıyor ki bodrumlarda, işte düşük yerlerde, nasıl anlatayım? İnsanoğlunun yaşamayacağı yerlerde yaşamaya başladılar. Artık emekliler düşünüyor belki de e, bazı amcalarla konuşuyorsan eşini kaybetmiş, tek başına yaşayan. Acaba diyor bizi e, iki kişi, üç kişi bir ev tutup da beraber mi yaşasak?
Sosyal devlet anlayışına da vurgu yapan Hatice Kılıç, geleceğe ilişkin umutlarının her geçen gün azaldığını söyledi.
Sosyal devletiz diyoruz ama sosyal devletlikten çıktık tamamen. Demokrasi diyoruz, demokrasiden çıktık tamamen. İnsanların sesi duyulmuyor. Bugün sadece bir emekli olayı da değil. Emeklinin çocuğu var, torunu var. Bunların da yaşam koşulları var. İşe girecek asgari ücretten, mühendis olmuş asgari ücretten, doktoru illa herkeste bir şey var, ses var ama duyan yok. Her yer tahrip edildi. Ne olacak ekonomi durum? Bu ekonomiyi yönetemiyorsan gideceksin.